Egirişim'den merhaba, ben Hilmi. Bugün Akasya Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Yemeksepeti'nin yerli girişim Speedy Market ile hayata geçirmiş olduğu teslimat robotu YEBO'yu deneyimleyeceğiz. Bu uygulama dediğim gibi ilk olarak Akasya Alışveriş Merkezi'nde pilot olarak başladı. Siz de bir Yemeksepeti kullanıcısıysanız Akasya Alışveriş Merkezi'ndeki Yemeksepeti iş ortağı restoranlarından birinden sipariş verdiğinizde bu siparişi ilk olarak yebo teslim alıyor ve alışveriş merkezinin kapısında bekleyen Yemeksepeti saha personeline teslim ediyor. Tabii bu ne fayda sağlıyor? Neden bu burada yapıldı? Şimdi Yemeksepeti ekibinden sevgili Ceylan'ı konuk edeyim. Kendisinden hepsini dinleyelim. Tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum.
Yebo neden var?
Aynen. Yebo bu arada yemek robotu demek. Yemeksepeti olarak her zaman yeninin yanındayız. Yarın teknolojilerine yatırım yapmayı seviyoruz. Yebo da senin de bahsettiğin gibi aslında Yemeksepeti'nin lojistik operasyonu süreçlerini optimize etmek için hayatımıza kattığımız bir teslimat robotumuz.
Bu arada şu detayı verelim. Şu an bu hazır olarak bekliyor. Yani bir sipariş gelebilir. Röportaj esnasında bile herhangi bir sipariş gelip uygulamaya geçebilir.
Aynen gelebilir.
Yani bu bir dakika sonra mı olur?
Aynen gelebilir. Bayağı da yoğun sipariş aldığımız bir AVM'deyiz.
Yani 1 veya 4 dakika içerisinde muhtemelen bu harekete geçecek.
O yüzden evet, aynen öyle. Yebo, Türk mühendislerin tamamen Türkiye'de ürettiği bir teknoloji. Yemeksepeti olarak bu da bizim için çok önemliydi. Yerli girişime yatırım yapmak, yerli girişimi desteklemek de bizim için önemli misyonlardan biri. Yebo şu an Akasya AVM'de bizimle beraber ama çok yakında Türkiye'deki birçok AVM'de Yemeksepeti operasyonunu optimize etmek için süreçlerimize dahil olacak. Sadece AVM'ler de değil, daha kompleks ofis modelleri, belki havaalanları yakında farklı yerlerde de kullanıcılarımızla bir araya getirmeyi planlıyoruz.
Bu arada bu tarz teknolojik ürünler yepyeni istihdam da sağlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bu bir teknoloji ürünü nihayetinde. Bunun arkasında yazılımcısı var, bunun arkasında saha ekibi var, bunun arkasında Türk girişimciler, Türk mühendisler var, yepyeni.
Bu arada çok hızlı oldu. Sipariş geldi.
Sipariş de geldi, aynen. Süper.
Yani 2 dakikada geldi bu arada.
Bu arada sipariş geldiği zaman da restoran yetkilisi sipariş teslim ediyor. Ona verilmiş haftalık bir kod var. O kodu girdiği zaman Yebo'nun kapağı kapanıyor.
Evet.
Güvenli bir şekilde Yemeksepeti personeline doğru yola çıkıyor. İstersen onunla devam edelim.
Bu arada canlı bir deneyimleme yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an ben devam edeceğim Ceylan'la. Yemeksepeti robotu Yebo ile birlikte devam edeceğiz.
Şu an aynen.
Az önce tam muhabbet yarım kesildi. Sipariş geldi de bu yeni iş imkanları sunuyor. Bununla ilgili başka ne söylemek istersin?
Kesinlikle öyle. Yebo'nun arkasında Yepyeni bir teknoloji var, yepyeni bir yapay zeka var, bir algoritma var. Bunu üreten Türk mühendisleri, Türk yazılımcıları var. Aynı zamanda bizim işimizi optimize ederken sahada da daha büyük bir operasyona sebep verdiği için Yemek Sepeti'nin saha elemanlarını da arttırmamıza vesile oluyor.
Bu arada canlı deneyimleme yaparken önünde galiba bizi engel olarak gördüğü için duruyor.
Bu anlamda
Yani buradan şu bilgiyi de verelim. Yebo insanları, cisimleri ve bütün engelleri tanıyor.
aynen öyle, aynen öyle.
Biz röportaj yaparken çok yakın gittiğimiz için
Bir sensör sistemi var. Herhangi bir kinetik enerji sahibi bir obje yaklaştığı zaman onu tanımlayabilip rotasını ona göre optimize ediyor.
insanlar buna alışveriş merkezi içerisinde yolda gördüklerinde nasıl tepki veriyorlar? Yani nelerle karşılaştınız?
İnanılmaz pozitif tepki veriyor. Şu an Yemek Sepeti'nin teslimat robotu YEBO, Yemek Sepeti iş ortağı restoranların personeliyle bizim saha personelimiz arasındaki operasyonu yürütüyor. Bir yandan da tabii bütün AVM
Bu arada yine cisim algıladı. Bu arada gerçekten güzel, canlı bir deneyim yaşıyoruz.
aynen. AVM ziyaretçileriyle de tabii etkileşim halinde. Herkes çok meraklı bir şekilde fotoğraf çektiriyor. Arkasını dönüp mutlaka bir bakıyorlar. O yüzden çok pozitif tepki aldık. Bence Türk halkı zaten yeniliğe, teknolojiye ve biraz robota da meraklı bir halk. O yüzden tamamen pozitif bütün feedbackler. Çok mutluyuz o anlamda. Restoranlar da çok memnun bu operasyondan.
Evet, şu an
Onların da hayatını kolaylaştırdı. Bizim saha personelimiz de çok mutlu. Onların da operasyonunu kolaylaştırdı.
Yebo yerine yerleşti. Bunu size gösterelim. Şu an birazdan Yemek Sepeti'nin saha personeli gelecek ve buradan şifreyi girerek, üst ekranda bulunan, şu an siz ekrandan tam göremiyorsunuz ama buradan şifreyi girerek bu kapağı açacak ve ürünü teslim alacak. Saha personeli arkadaşımız da geldi ve şifreyi girerek bu ürünü teslim alacak.
Haftalık bir şifre gönderiyoruz güvenli olması açısından. Her hafta değişiyor şifre. Teslim aldı ve yola çıkıyor.
Ve şu an gidiyor.
Aynen, şimdi bu şekilde bizim Yemek Sepeti saha personelimiz motorunu park etti, içeri girdi, restorana gitti, siparişi aldı, tekrar motoruna gitti, açtı. Bütün bu fasıl aslında YEBO ile çok daha hızlı ve optimize bir şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Şimdi bu robotun burada 80 saniye bir bekleme süresi var. 80 saniye sonra kapağını otomatik olarak kapatıyor ve bekleme istasyonu yerine geri gidiyor.
Ve bekleme istasyonuna gidiyor.
Veya şurada teslimatı aldım diye bir buton var.
Aynen öyle.
Buna da tıkladığınızda kapanıyor ve yeni teslimatlar için yerine gidiyor.
Evet Ceylan, çok teşekkürler e-girişime konuk olduğun için. Hem YEBO'yu dinledik senden hem de Yemeksepeti'nin vizyonunu dinledik. Peki Yemeksepeti bu tarz girişimlerle böyle işbirliği yapmaya devam edecek mi? Yani buradaki vizyonu nedir?
Her zaman. Biz Yemeksepeti olaraktan 2022 ile beraber 3Y diye bir konsepti sahiplendik aslında. Yemek, yeni, yarın. Aslında hem yeniye hem yarına hizmet ediyor yebo.
Bu arada ben bu 3Y'yi duymuştum ama açılımını şu an öğrendim.
Bunun gibi aynen yemek, yeni, yarın. Yebo gibi ve bu benzeri projeler hem yarını hem yeniyi besliyorlar. O anlamda bu tarz teknolojilere, yarının teknolojilerine yatırım yapmaya mutlaka devam edeceğiz. Yebo'da dediğim gibi çok yakında çok daha fazla AVM'de, belki ofislerde, belki havaalanlarında, iç mekanda kullanıcıyla temas edebileceği her noktada olacak.
Ama tabii bunu son kullanıcı tarafı sipariş verme esnasında çok görmüyor olacak. Bu tamamen B2B tarafta, yani restoranla saha personeli arasındaki bir etkileşim.
Şu an öyle, şu an öyle ama bunun devamında yani faz 2 olarak AVM'lerde bile rezidanslar var çok biliyorsun.
Evet.
Bir rezidans kullanıcısı, yani bunun faz 2'sini projelendiriyoruz şu an. Rezidans kullanıcıları rezidans içindeki restoranlardan sipariş verdiği zaman tamamen yebo üzerinden bir teslimat rotası olacak. Yani yebo nasıl şu an sipariş aldı, bizim saha personelimize teslim etti.
Orada gidecek, direkt kullanıcının kapısına gidecek.
Onun yerine AVM içinden rezidansa genelde geçişler olabiliyor. O kapılar tanımlanacak ve direkt kullanıcıya da siparişi göndereceği bir dünya çok yakında var.
Evet. Hadi bakalım. O zaman umarız bunda bir deneyimleme şansımız olur.
Aynen. Tabii ki her zaman bekleriz.
Evet arkadaşlar, bugün Yemeksepeti'nin Speedy Market işbirliğiyle yapmış olduğu teslimat robotu YEBO'yu deneyimledik. Akasya'da başladı. Yakında birçok AVM'de bu robotu göreceğiz ve rezidanslara da girecek. Yerli girişimlerin ürettiği teknolojik ürünleri sizlere egirişim olarak deneyimleyerek aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın.